Merhaba gerçeği arayan dostlarım. Dünyadaki çoğu insan ölümden sonra yeniden doğuşa olan inancını 1996'daki Tottenham'ın Paradise şarkısında olduğu kadar imkansız görmüyor artık. Reenkarnasyon fikri yeni bir bedene sahip olmaktan çok sonraki hayatta daha iyisini yapacağım diyerek yeni bir fırsat olarak görülüyor. Reenkarnasyon inancına göre bir insanın özü bedeni değil, içinde yaşayan ölümsüz ruhudur. Ölümde ruh ölen bedeni terk eder ve diğer ruhsal seviyelere geri döner. Ruh daha sonra dünyaya geri dönmeye ve başka bir maddi bedenle yeryüzünde başka bir yaşam yani enkarnasyon geçirmeye karar verebilir. Bu tamamen ruhun seçimidir. Bu noktada bir zorlama yoktur. Ruhun dünyaya geri dönmesi genellikle reenkarnasyon veya yeniden doğuş olarak adlandırılır. Öte yandan bir enkarnasyon bu döngüdeki tek bir yaşamdır. Reenkarnasyon terimi Latinceden yeniden et olmak veya yeniden doğuş şeklinde çevrilebilir. Reenkarnasyon genellikle Budizm, Hinduizm, Jainizm gibi doğu dinleriyle ilişkilidir. Ancak Batı'da da reenkarnasyonu insan varoluşunun merkezi bir unsuru olarak kabul eden inanç ve felsefe sistemleri vardır. Bunlar arasında Rudolf Steiner tarafından kurulan antroposofi başı çeker. Hristiyanlık da başlangıçta yeniden doğuş kavramını öğretir. Bu kavramda ruhlar sonunda yeniden Tanrı'nın yanına ulaşmak için birçok reenkarnasyon yoluyla karakter özelliklerini geliştirip tecrübe edinirler. Milattan sonra 451 yılında yapılan konseyde reenkarnasyon doktrini açıkça onaylanmıştır. Ancak 100 yıl sonra, milattan sonra 553'te Konstantinopolis Konseyi'nde yasaklandı. İncil yeniden yazıldı ve reenkarnasyonla ilgili birçok eski belge yok edildi. Ancak İncil'in bugünkü versiyonunda bile reenkarnasyona bazı referanslar vardır. İslam'da ise durum, Kur'an'ın Hint düşüncesi ve spiritüalist felsefede yer alan reenkarnasyonla eşitlenemeyecek kendine özgü bir yeniden bedenlenme anlayışı vardır ve bunun ondaki haşir inancını zedeleyen hiçbir yanı da yoktur.
Ancak şunu da unutmamak gerekir. Kur'an'ın dediğini anlamak ehliyet ve emekle, kabul etmekse tabulardan kurtulmuş olmakla mümkündür. İslam, Hristiyanlık, Yahudilik, Doğu dinleri, esasen tüm dinler ve reenkarnasyon başlı başına bir araştırma konusu olduğu için burada noktalıyor ve devam ediyorum. Tüm dinlerin, felsefelerin ve inanç sistemlerinin ne dedikleri şöyle dursun, endüstrileşmiş batılı ülkelerdeki reenkarnasyon kavramına ikna olmuş insanların oranı yeniden artıyor. Şimdi size neredeyse 40 seneye yayılan çok çarpıcı bir araştırmadan bahsedeceğim. Gallup Enstitüsü'nün 1968'de 8 Avrupa ülkesinde yaptığı bir araştırma, Avrupalıların %18'inin reenkarnasyona inandığını gösteriyor. Amerikalılar için bu sayı %20, Kanadalılar içinse %26. Sonraki anketlerde bu yüzde sürekli artıyor. 2005 yılında yapılan bir ankete göre onay oranı %35 civarında. 13 ila 25 yaşındakiler arasında yeniden doğumu onaylama oranı %45. Giderek daha fazla insan reenkarnasyonun bir kurgu değil bir gerçek olduğunu sezgisel olarak hissediyor. Bu kişiler maneviyattaki büyük etkisinden dolayı kendilerini çoğunlukla egzotik olarak görüyorlar ve toplum içinde yeniden doğuşa olan inançlarını nadiren ifade ediyorlar. Esasen bugün kullanılan birçok alternatif tedavi şekli reenkarnasyonla ilgili bilgilere dayanmaktadır. Aile takım yıldızları, sağlık için dokunma, dan terapisi, reenkarnasyon terapisi bunlara örnek gösterilebilir. Reenkarnasyon bilinci karmanın doğru yorumlanmasıyla, yani kişinin kendisi ve kararları için kendi sorumluluğu ile birleştiğinde anlam kazanır. Bu nedenle gelecekte daha fazla insanın reenkarnasyonu bir gerçek olarak kabul edeceğini düşünmek hiç de garip değildir. Reenkarnasyon konusuna dair bu genel bakış açısının ardından bu karmaşık konuyu kendi bakış açımdan anlatmak istiyorum. Benim için bu konu manevi yaşamın temel içeriklerinden biridir ve reenkarnasyon doktrini varlığımı anlamla doldurur. Hinduizm ve yogada ve diğer birçok doğu öğretisinde yeniden doğuş dünya görüşünün önemli bir temelidir. Önemli ve aynı zamanda da çok zor bir konudur. Şahsen ben yeniden doğuş fikrinin insan yaşamını anlamlandırdığını, aksi durumda anlamsız görünen birçok şeyi de açıkladığını düşünüyorum. Öncelikle bilmemiz ve anlamamız gereken şey, bu metafizik veya manevi bir konu olduğu için tamamen bilim dışıdır ve varlığı kanıtlanamaz. Ancak unutmamak gerekir ki reenkarnasyonun yokluğu da kanıtlanamaz.
Benim reenkarnasyon ve yeniden doğuş görüşümün temeli yoga ve Advaita Vedanta öğretisidir. Esasen Satchidananda olma fikri, yani bilinci, varoluşu ve mutlak doyumu gerçek benlik olarak görmek, gerçekte olduğum şeyin ölümsüzlüğü anlamına gelir. Reenkarnasyon doktrinine göre yaşam ölümle bitmez. Ruh yeni bir varoluş düzeyine girer. Salt bir bedenden ibaret olduğumuza inandığımız sürece samsara adı verilen yeniden doğuş döngüsüne hapsolur kalırız. Yoga perspektifinden bakıldığında yaşamın amacı samsaradan Tanrı ile bir olmak için özgürleşmektir. Yoga öğretimi yoga ustalarının içgörülerine ve bilgilerine dayanır. Antik çağlarda ustalar dünya hayatından çekildiler ve kendilerini tamamen iç gözlem yapmaya adadılar. Bazıları onlarca yıl süren meditasyon için inzivaya çekildiler. Yaşam ve ölüm hakkındaki gerçeği ruhun derinliklerinde aradılar. Reenkarnasyon öğretisi bir kavramdır sevgili gerçeği arayan dostlarım. Gerçeği tüm isimlerin ve biçimlerin ötesinde tanımlama çabasıdır. Bu ifadeleri kelimenin tam anlamıyla birebir almak değil, satırlar arasındaki mesajı kavramak önemlidir. Her şeyden önce iki önemli terimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birini az önce andım. Samsara, yaşam, ölüm ve yeniden doğuş döngüsü anlamına gelir. Moksha, bu döngüden kurtuluştur. Dünya birkaç seviye ve boyuttan oluşur. Eski Hint metinlerinde 14 seviyeye kadar ayırt edilmiştir. Ancak bunlardan sadece 3'ü reenkarnasyon doktrini için önemlidir. Ve biz şimdi onlardan bahsedeceğiz. Buhurloka, bu bizim dünyamızdır. Ve dünya evrendeki milyarlarca yerleşik dünyadan sadece biridir. Bhuvarloka veya Pitriloka, dünya ile güneş arasındaki boşluktur. Ve yarı ilahi varlıklar burada yaşar. Svaharloka, bu güneş ile kutup yıldızı ve Tanrı Indra'nın cenneti arasındaki alandır. 330 milyon Hindu tanrısının yaşadığı bir cennettir. Bu üç seviye doğal olarak üç insan vücuduna karşılık gelir. Situla Shariera, kaba vücut demektir. Bu terim beş duyumuzla algılanabilen fiziksel bedene atıfta bulunmak için kullanılır. Sthula Sharira, ruhun veya jivin kaba bir fiziksel gövdesidir. Shukshima Sharir, ince, psikolojik veya işlevsel bir bedendir. Duyularımız veya duyu organlarımız tarafından algılanamaz ancak varlığı günlük yaşamımızda deneyimlenebilir. Karina Sharira, basitçe nedensel beden olarak açıklanır. Ancak özellikle yeni başlayanlar bu tanımdan hiçbir şey anlamayacağı için birkaç kelimeyle açmak istiyorum.
Karina Sharira diğer iki bedenin oluşumunu ve büyümesini kontrol eder ve bir sonraki doğumun her yönünü o belirler. Karina Sharira yüksek bilince açılan kapıdır. Rüyasız uyku ve samadhi durumu ile ilişkilidir. Bireysel bilinci kolektif bilince bağlar. Geçmiş yaşamlarımızdan gelen deneyimler bu nedensel bedende saklanır. Önceki doğumlarda edinilen bilgiyi taşır. Maya'nın vasanalar denilen dünyevi nesneler ve zevklerle olan yoğun arzuları Karina Sharira ile birlikte gelir. Ölüm anında ise hem nedensel hem de astral bedenler fiziksel bedenden ayrılır. İnsan 3 seviyede yaşar ve karşılık gelen 3 bedenden oluşur. Ancak yalnızca maddi olanın tamamen farkındadır. Ölümden sonra ruh yeniden enkarne olmadan önce farklı alanlara girer. Ruh terimi çok karmaşıktır ve çeşitli anlamlara gelebilir. Bazen varlığın özü, benlik veya ruh kelimesiyle, bazense atman ile ifade edilir. Atman ile Brahman'ın özdeş olduğunu, insandaki ve güneşteki ruhun bir ve aynı şey olduğunu ve Tanrı'nın görünen her şeyin ta kendisi olduğunu anlatır. Brahmanizmin ana tezleri de bu terimlerden oluşur. Bence ruh ve atman terimleri daha derin bir incelemeyi hak ediyor. Bu konuda kısa bir çalışma yapmayı planlıyorum. Ne demiştik? Ruh terimi karmaşıktır. Yeniden doğuşla bağlantılı olarak bir doğumdan diğerine değişen, yani ruhların göçüne uğrayan anlamına gelir. Ve bu programlamaya derinlemesine sahip nedensel beden Karina Sharira'dır. Sadece Shukima Sharira ölür ve bir sonraki bedene geçer. Benlik bedenin saf ve değişmez bilincinin ötesindedir. Yoga perspektifinden bakarsak öldüğümüzde şunlar olur. Buhurloka, bir kazadan, hastalıktan veya yaşlılıktan dolayı fiziksel beden artık hayatta kalamıyorsa, ruh yani Stula ve Karana Sharira bedenden ayrılır. Ve daha sonra Buhur ve Bhuvarloka'da yani kaba dünyaya yakın bir süptil varlık olarak var olmaya devam eder. Ruhun yaklaşık 2-3 gün bu seviyede kaldığı ve böylece kendisini son enkarnasyondan yavaş yavaş ayırdığı söylenir. Bu nedenle bu süre zarfında ölülere yakın durmak, onlara enerji ve sevgi vermek iyidir. Belli bir süre sonra ruhun daha yüksek seviyelere geçebileceği bir kanal veya tünel açılır. Bunun için ruhun cesaret ve enerjiye ihtiyacı vardır. Ve oraya ait varlıklar ve ölen akrabalar tarafından da desteklenirler. Bu noktada geri kalanlar ettikleri dualarla geçişte ruhu destekleyebilir. Ritüeller ve iyi düşünceler ruhun yolculuğunda yardımcı olacaktır.
Yaslı kişilerin bir noktada ayrılma zamanının geldiğini kabul edip ölünün yanında durmaması daha iyidir. Bhuvarloka. Ölen kişinin ruhu fiziksel kabuktan ayrıldı ve bir süre sonra açılan ışık tünelinden geçip bir sonraki ince seviyeye geçti. Önceki yaşamdaki düşünce ve duygu türüne bağlı olarak Bhuvarloka cennet veya cehennem olarak farklı bir şekilde deneyimlenebilir. Bu alem bir rüya gibi fazlasıyla belirsizdir. Orada akrabalar, arkadaşlar ve hayattan önemli insanlarla görüşülebilir ya da yeniden tanışabilirsiniz. Ruh buradan dünyadaki bir sonraki enkarnasyon için hazırlanır ve yenisine çekilir. Sıhavar Loka. Kendini idrak eden üstadlar da Situla Shrira'dan kopar ve daha yüksek dünyalara girer. Bedenlerle özdeşleşme ve işlevleri ortadan kalktığından ruh özgür olup vücut öldüğünde örneğin Nirvana'ya girmek, diğer ruhlara yardım etmek için dünyaya Bodhisattva olarak dönmek, diğer boyutlardan yükselmiş üstadlar veya melekler olarak ruhlara yardım etmek, sonsuz evrende özgürce hareket etmek gibi şeyler yapabilirler. Ancak ruh Bhuvarloka'dan er ya da geç fiziksel varoluşa geri çekilecektir. Hala çözülmesi gereken karma vardır ve bu dünyadaki hayatın son dersleri görünüşe göre henüz öğrenilememiştir. Ruhun yeryüzünde öğrenme görevlerine ve gelişim derecesine karşılık gelen doğru yere tam olarak gönderildiği söylenir. Gebe kalma anında bir ruh zaten oradadır ve daha sonra hamilelik sırasında yeni büyüyen bedene gevşek bir şekilde bağlanır. Doğumdan sonra ruh yeni fiziksel kabukla gittikçe daha fazla birleşir. Bu süreçte ruh gerçek doğasını unutur ve oyun baştan başlar. Ancak bu bana göre Tanrı'yı arayan bir kişinin sonraki yaşamda bıraktığı yerden devam etmesi anlamına geliyor ve bence bu çok güven verici. Samsara bir okul gibi düşünülebilir. Reenkarnasyon yeni bir okul sınıfına geçmek gibidir. Kaçınılmaz olarak gelişmeye devam ediyoruz ve bir noktada hedefimize tek başımıza ulaşıyoruz. Yoga sadhana ve genel olarak ruhsal egzersizler ile bu süreci hızlandırabiliyoruz. Eğer yaşamın amacını bu reenkarnasyon doktrinine dayanarak yaparsak, yaşamın amacı kendinizi bu döngüden kurtarmaktır. Kurtuluş, benliğin veya Tanrı'nın veya gerçekliğin bilgisi yoluyla gerçekleşir. Daha sonra samsara'daki hapsedilmenin sadece bir illüzyon olduğunu ve benliğin her zaman her şeyle bir olduğunu anlarız.
Reenkarnasyon, önceki enkarnasyonlardaki herhangi bir hata veya zulüm için bir ceza olarak görülmemelidir. Zira ruhun bakış açısından her enkarnasyon orijinal duruma geri dönüşe yaklaşma şansıdır. Ve daha önce de söylediğim gibi ruh her zaman gönüllü olarak enkarne olur. Örneğin iktidar mücadelesine, açgözlülüğe ve egoizme yenik düşen ruhlar, başkalarının iktidar ve egoizm çabalarının sonuçlarını ilk elden deneyimlemek için en kötü koşullarda bir belada doğmaya kesinlikle karar verebilirler. Ancak bu gönüllü olarak gerçekleşir ve kazanılması istenen özelliklerin bu enkarnasyondaki kötü deneyimler üzerinden kazanılacağı umuduyla gerçekleşir. Bu konuda sonsuz kez duyduğum bir soruyla devam edelim. Peki reenkarnasyonun kanıtı var mı? Reenkarnasyonla ilgili açıklamalarımızın gerçekliğini kanıtlayabilir miyiz? Hayır, yapamayız. Aklımızla reenkarnasyonu kanıtlamak mümkün değildir. Ancak daha önce de söylediğim gibi reenkarnasyonun var olmadığını kanıtlamak da mümkün değildir. Bunun doğru olup olmadığının kararını kendiniz vermelisiniz. Yaşadığımız reenkarnasyonlar sırasında ruhumuz gerçekte bildiklerinin çoğunu unutur. Ancak sezgilerimiz, iç sesimiz veya içgüdüsel duygularımız aracılığıyla yaşamın büyük gerçeklerine hala erişebiliriz. Bu nedenle şu iki soruyu tamamen dürüstçe kendi kendinize yanıtlamanız gerekiyor. İnsanların reenkarne olduğu doğru mu? Ruhun koşulsuz sevgi, öz dürüstlük, neşe ve alçak gönüllülük gibi nitelikleri geliştirmesi için enkarne olduğu doğru mu? İç sesinizi gerçekten algılayabilmeniz ve başkalarından etkilenmemeniz için önce gündelik hayatın yükünden kurtulmalısınız. Bunun için doğada yürüyebilir, meditasyon yapabilir, yoga veya ruhsal temizlik ritüelleri uygulayabilirsiniz. İlgili konularda hemen her videoda önerdiğim gibi bir ön egzersiz olarak bilinçli nefes almanızı öneriyorum. Dik durun veya oturun ve derin bir nefes alın. Kısa bir duraklamanın ardından nefesinizi derince verin. Günlük hayatın düşüncelerini bırakın ve onları uzaklaştırın. Yine kısa bir duraklamanın ardından tekrar derin bir nefes alın ve düşüncelerinizde beyaz bir ışığı tasvir edin. Ve bu ışığı içinize çekin. Bu ışık tüm vücudunuza nüfuz edip temizlediğini görselleştirin.
Ve son kez nefes için kısa duraklamanın ardından günlük hayatınıza geri dönebilirsiniz. Bu sadece 30 saniyenizi alacak basit egzersizi her gün gerektiği kadar sık ancak en az 5 kez yapın. Gerilmeden iç sesinize odaklanın. Reenkarnasyonun veya yeniden doğuşun bir gerçek olup olmadığını kendinize sorduğunuzda bir evet veya hayır hissediyor musunuz? Emin olmak için yanıtlarınızı farklı günlerde birkaç kez kontrol edin. Bir veya birkaç kez hiçbir şey hissedemiyorsanız cesaretiniz kırılmasın. Daha sonra veya başka bir gün tekrar deneyin. Bu noktada sarkaç kullanmak da faydalı olabilir. Sarkaç kullanımı hakkında daha fazla bilgi ve örnek uygulamalar için daha önce hazırladığımız sarkaç ve pandül kullanımı hakkında her şey videosunu izlemenizi öneriyorum. Reenkarnasyona inanç bize yaşamdaki birçok soruya cevap sunar arkadaşlar. Neden bazı insanların hayatlarının daha kolay olduğu ve bazılarının olmadığı konusunda bize açıklamalar getirir. Tekrar ve tekrar doğarsak yaşamlarımız ve eylemlerimiz için otomatik olarak sorumluluk almayız. Yaşamın tamamı daha bilinçli algılanır ve birdenbire derin bir anlam kazanır. Neden ben sorusuna yeni ve bütünsel bir açıklama getirir. Her canlının aynı değere sahip olduğunu, benzer yaşam meselelerinde ustalaşması gerektiğini ve nihayetinde hepimizin aynı kumaştan kesildiğimizi öğreniriz. Bu bize hayata bir bağlantı ve var olan her şey için derin bir sevgi verebilir. İç sesinize güvenin ve ben dahil kimsenin ama hiç kimsenin fikirlerinin size tesir etmesine izin vermeyin. Bu arada bu hayatımızdaki manevi her şey için geçerlidir. Maneviyat sözde bilimsel değerlendirmeden kaçan boyutlarla ilgili olduğu için manevi konuları bilimsel inceleyemeyiz. Kendiniz hakkında daha fazla şey öğrenmek için uygun şekilde eğitilmiş terapistlerle geçmiş yaşamlara geri dönmek evet mümkündür. Ancak ben zamanı geldiğinde ve olması gerektiğinde ihtiyacımız olan tüm bilgileri alacağımızı bildiğim için çok mantıklı bulmuyorum. Önceki yaşamlarımız hakkında her şeyi belki de bilmememiz gerektiğini anlamalı ve mevcut yaşamın travmalarıyla başa çıkmak için daha fazla çalışmalıyız. Yine de burada çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Geçmiş hayatlarda olası hastalıklar ve zihinsel sorunlar bu terapilerden sonra bu hayatınıza da yansıyabilir. Bu yüzden burada çalışacağınız terapisti çok dikkatli seçmelisiniz. Bununla birlikte terapötik gerileme sorununuzun özüne inmenin etkili bir yoludur.
Reenkarnasyon terapisi problemin yüzeyini çizmez. Reenkarnasyon terapisi kendinizi tanımanıza, bilinç süreçlerini canlandırmanıza, reddedilen kişilik parçalarını günlük hayata yeniden entegre etmenize yardımcı olur. Sevgili dostlarım, bu zamana kadar yayınladığım tüm videolara ön söz ve bugüne kadar düşündüğüm her şeyin bir özeti olarak çıktığınız bu zorlu ama harika gerçeği arama yolculuğunuzda önce kendinizi sevmenizi rica ediyorum. Bunu sizlerden özellikle rica ediyorum. Öyle laf olsun diye değil, inanarak yapın bunu. Kendinize seslenin. Kendinize sık sık kendinizi sevdiğinizi söyleyin. Ve mümkün olan her durumda bunu yüksek sesle yapın. Zira kişi kendini sevmenin hangi yolunu seçerse seçsin, bu her zaman gelişimi hızlandırır. Yol oraya nasıl giderseniz gidin hedeftir. Ve önünde sonunda o hedefe herkes ulaşır. Kimse dışlanmaz veya geride bırakılmaz. Hepimiz seviliyoruz ve bugün böyle hissetmesek de bir gün hepimiz o muazzam büyük birliği yaşayacağız. Bu arada reenkarnasyon hakkında herhangi bir sorunuz varsa bu videonun altına bir yorum bırakın. Gönderiyi yararlı bulursanız daha fazla insanın güven ve bağlılık kazanmasına yardımcı olmak için lütfen bunu arkadaşlarınızla veya sosyal medya kanallarında paylaşın. Her zaman olduğu gibi size tüm kalbimle sağlık, mutluluk ve yüksek farkındalıklı parlak bir gelecek diliyorum. Esen kalın sevgili dostlarım. Sevgili dostlar, bu çalışmayı hazırlarken okuduğum kitaplardan birinde karşıma çok ilginç, ilginç olduğu kadar kafa karıştırıcı ve hatta sarsıcı bir reenkarne vakası çıktı. Bu vakayı çok ilginç ve kafa karıştırıcı bulduğum ve fikirlerinizi çok merak ettiğim için onunla ilgili de bir çalışma yapmaya karar verdim. Bir sonraki video bununla ilgili olacak.